Evet, Bodrum'da yine bir olay söz konusu. İşte turizmin geldiği nokta demek lazım. Eğer böyle giderse daha da kötü şeyler olacak. Küçük anlaşmazlıklar büyük sorunlar yaratıyor. Anladığımız kadarıyla her şey dahil mi değil mi tartışması yüzünden şu anda polis de gelmiş durumda. Turistler.
Hayır, her şey dahil değil.
Bize bir tam olarak anlatabilir misiniz? Ben size burada tam olarak ne oldu? Bir şeyler artık böyle düzgün gitmez oldu ne yazık ki Bodrum'da.
Ya ucuz turist geliyor tabii ki. Yani şimdi sabah tura çıkarken bu misafirlerimiz her şey dahil anladık diye tekneye gelip free sanmışlar tekne turunu. Bizim görevli arkadaşımız da izah etti. Dedi ki öğle yemeği dahil bizim tura. Diğer içecekleriniz ekstra ne içerseniz ama içmezseniz başka bir şey izah ettiler. Sabah çıktılar böyle. Şimdi gelince de parayı vermek istememişler içtiklerinin böyle. Olay çıkartıyorlar işte böyle. Çocuklar da Rus turistler, Rus turistler.
Rus turistler galiba değil mi onlar?
Diğer misafirlere soruyoruz. Size böyle bir şey söyledim mi görevli arkadaşlar içecekler ekstra diye. Yok, sadece öğle yemeği dahil bu tur ücretine diye söylediler. Ama biraz da birkaç kadeh içtikten sonra misafirler biraz olay yarattılar.
Tabii.
İşte tatlıya bağlamaya çalışıyoruz.
Peki. Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, ne yazık ki bu tür tartışmalar devam edecek çünkü gazeteciyim. Küfür etmene gerek yok, tamam mı? Küfürü de yedik bu arada.
Dargan. Tamam, sen ne için?
Niye küfür ediyorsun ki sen?
Adam ne için çekildi biliyor musun?
Ben işimi yapıyorum.
Sen küfretmeye gerek yok. Arkadaş ayıp ya.
Haklıyken haksız duruma düştün.
Aynen. Yani.
Haklıyken haksız duruma düştün. İşte sizin gibiler yüzünden böyle oluyor.
Bak şimdi. Ben bir dakika bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Söyleyin.
Haksızken haklıyken haksız duruma O adam şeker hastası.
Hiç kimse bana siktir diyemez, tamam mı?
Şeker hastası.
Olabilir. Hiç kimse siktir diyemez bana.
O adam hasta. Kaç yaşında?
Hiç kimse siktir diyemez bana.
Sen niye benim olayımı benden izinsiz çekiyorsun ki?
Niye ben gazeteciyim? Ben kamu görevlisiyim.
Hayır, benim iznim olmadan çekemezsin.
Şikayet et o zaman. Polis bak, polis orada şikayet var.
Çekemezsin.
Tamam, çekiyorum.
Çekemezsin. Öyle bir şey yok.
Çektim işte. Hadi çekin, dövün.
Kamuoyu özgürlüğü yok.
Dövün. Dövün.
Kaldırıldı onlar. Niye döveyim ki ben seni?
Dövün. Dövün beni.
Niye böyle bir şey yapayım? Sen şu anda kelimelerinle beni dövüyorsun. Sen yapıyorsun sen.
Tamam, sen de beni döv.
Kartınız olur mu beyefendi? Kartınız var mı?
Var.
Çamura yatıyorlar ya. Çamura yatıyorlar. Resmen çamura yatıyorlar.
Evet, bu arada bize de saldırı söz konusu oldu. Zaten Türkiye'de olduğu gibi Bodrum'da da basın özgürlüğü ne yazık ki yok ve doğal olarak biz Bodrum turizmi için güzel şeyler yapmaya çalışırken, iyi haberler vermeye çalışırken böyle saldırılara da uğrayabiliyoruz. Bunlar da çok normal. Demek ki durum böyle. Evet, yayınımızı burada tamamlıyoruz. Yeni bir yayında tekrar buluşmak üzere.